Metin Kaçan önemli bir yazardı. Ama ismi tecavüz olayına karışınca tüm hayatı tepetaklak oldu. Yıllarca cezaevinde yattı. Hapisten çıktıktan sonra kendisini Boğaz Köprüsü'nden aşağı bıraktı. MegaStory ailesi olarak bugün Metin Kaçan'ı anlatacağım sizlere. Metin Kaçan on beş Kasım bin dokuz yüz altmış birde İncesu'da dünyaya geldi. Babası Ali Bey berberlik yaparak ailesinin geçimini sağlayan bir esnaf. Annesi Solmaz Hanımsa bir ev hanımıydı. Kaçan ailesinin ortanca oğluydu Metin Kaçan. Abisi oyuncu ve karikatürist Hasan Kaçan, küçük kardeşi ise yine oyuncu Fatih Kaçan'dı. Metin ailenin sevimli, afacan ve yaramaz çocuğuydu. Ailesi o daha altı aylıkken İstanbul'a geldi. Kasımpaşa Lisesi'ni ikinci sınıfta terk etti. on altısında ismi Beyaz Eldiven olan bir çete kurdu. Yapmadığı iş yoktu o dönemde. Otomobil tamirciliği, marangozluk, musluk tamirciliği, barmenlik ama en çok gözlemcilik ve anlatıcılık konusunda çok iyiydi. Gündüz yaşadıklarını akşam arkadaşlarına anlatırken yeniden kurguluyordu. Derken Kolera Sokağı'nın keşleriyle, kumarbazlarıyla röportajlar yapıp bunları kaydetmeye başladı. Anladım ki oradaki insanlar çok coşkulu ama müthiş de bir yalan söyleniyor. İşte bu coşku, şiddet ve yalan bana yazma dürtüsü verdi diyerek anlatıyordu yazmaya başlamasını. İleriki zamanlarda mizah dergilerinde yazılar yazmaya başladı. İlk makalesi bin dokuz yüz seksen beş yılında Gırgır dergisinde yayınlandı. Kısa öykülerle edebiyat dünyasına Jacques Laban ve Andante takma isimleriyle yazılar yazdı. Daha sonra ağır roman piyasaya çıktı ve bu kitap senaryo haline getirilerek filmi çekildi. Çoğu kimsenin yabancı olduğu bir dünyayı olanca gerçekliğiyle okurun suratına çarpan ilk kitabı Ağır Roman, kendine özgü dili ve o dünyanın tam göbeğinden gelen sıra dışı yazarıyla bin dokuz yüz doksan yılında bomba gibi düştü. bin dokuz yüz doksan altı yılında Mustafa Altıoklar yönetmenliğinde sinemaya uyarlanan Ağır Roman, okan Bayülgen, Müjde Ar, Mustafa Uğurlu ve Savaş Dinçel gibi başarılı oyuncuları da kadrosunda barındırdı. Altın Portakal Film Festivali'nde en iyi sanat yönetmeni, en iyi yardımcı erkek oyuncu ve en iyi yardımcı kadın oyuncu dallarında pek çok ödüle layık görüldü. Ağır Roman iki bin üç yılında Fransızcaya çevrilerek bu ülkede de yayımlandı. Ardından sokak çocuklarının yaşamının anlatıldığı İstedikleri Yere Gidenler isimli kitabını Kemal Aratan'la birlikte hazırladı. Sonrasında Fındık Sekiz, Harman Kaplan, Adalara Vapur gibi kitaplar kaleme aldı. Başarılarıyla adından söz ettiren bir yazardı. Hayatı gayet yolundaydı. Ta ki o karanlık güne kadar. bin dokuz yüz doksan beş yılının Ocak ayı sonlarında gazetelerin birinci sayfasında yüzü gözü şiş, vücudu ezikler ve morluklar içinde olan bir kadın fotoğrafı yer alıyordu. Bu kadın eski sevgilisi Metin Kaçan'la onun arkadaşı Alp Buğdaycı'nın tecavüzüne uğradığını, şiddet gördüğünü ve hastanede tedavi altına alındığını anlatıyordu. Metin Kaçan yıllar sonra Hürriyet'ten Ayşe Arman'a şöyle söyledi. Flu bir geceydi. Hiçbir şeyi net olarak hatırlamıyorum. Söz konusu iddialar sonrası Metin Kaçan ve Alp Buğdaycı hapse girdi. Kaçan'ın hapiste de başı beladan kurtulmuyordu. Defalarca şişlenmiş ve kulağı kesilmişti. Ölümden dönmüştü. Bu durumla ilgili Ayşe Arman'a verdiği röportajda şunları aktarmıştı. Cezaevi derseniz kapkaççısından hırsızına kadar herkes ahlakçı olmuş.
Duvarlara, demirlere vuruyorlar. Bırakın öldüreceğiz bunları diyorlar. İçeride on bir kişi tarafından şişlendim. Hastaneye götürdüklerinde neredeyse ölüydüm. Kurtulamaz demişler. Ameliyattan sonra kendime geldiğimde gördüm ki yatağa zincirle bağlıyım. Yanımda iki jandarma. Şişlendikten sonra götürüldüğüm hastanede doktorlar bile ölsün bu adi gibi davranmışlar. Allah'tan araya birileri girmiş. sekiz ay tutukluluğun ardından kefaletle serbest kalan ikili kararın bozulmasıyla tekrar cezaevine döndü. Dönmeden önce Ayşe Arman'a verdiği röportajda o gün olanları şöyle aktarmıştı. Alp'le ben Taksim'deki barları gezmeye çıkmıştık. Kemancı'da güneşi gördüm. Gecenin ilerleyen saatlerinde Alp'in evine gittik. Yanımızda iki kız daha vardı. Onlar gitti. Biz üçümüz kaldık. Güneş çok sarhoş olup Alp'in yatağına yattı. Evi bir sokak aşağıda. Evine git diyorum. Çünkü Alp orada kalmasını istemiyor. Zorla giydirdim Güneş'i. Ama durmadan hakaret ediyor. Ben de geri kalmıyorum. Ama iki salon tokatı, birkaç tekme ve birbirimize tükürmenin dışında başka bir şey olmadı. Tecavüz mecavüz asla. Sonunda gitti. Ben de bağırdım arkasından. Anca gidersin, hadi defol, bir daha da gelme diye. Hepsi buydu. Sabah Güneş'in abisi Oktay, Sadabat'ın eski sahiplerinden Mehmet ve arkadaşları Alp'le beni bir B M W'ye bindirip silah çekerek siz bu kızı nasıl bu hale getirdiniz diye Kadıköy'e götürdüler. Bir yandan silahın kabzasıyla vuruyor, bir yandan yaşatmayacağız, geberteceğiz filan diyorlar. Sonunda Kadıköy polisi geldi, tutuklandık. Bizi Beyoğlu polisine teslim ettiler. Ben Güneş'in o feci halinin fotoğraflarını cezaevine girince gördüm. Tabii inanamadım. Bu kız evden çıkarken bu halde değildi. Nedense o gece olanları herkes kendine göre anlatıyor. Güneş'e işkence yapmış olsaydık bu kız bağırmaz mıydı? Bütün apartmanı inletmez miydi? O kadar gürültüye bütün mahallenin sokağa dökülmesi gerekmez miydi? Bir kere tecavüz falan yok. Burası hep atlanıyor. Doktor raporu var. Tecavüz bulgusuna rastlanmadı diye yazıyor. Ben nereden bileyim ne oldu, nasıl oldu? Bir komploya kurban gittiğimizi düşünüyorum. Metin Kaçan olaylardan sonra yeniden hapse girdi. Ama artık o eski Metin değildi. Çıktıktan sonra hayatına devam etmeye çalıştı. Ama eski haline dönmesi pek mümkün değildi. Yazılar yazdı, çalışmaya gayret etti. Metin Kaçan altı Ocak iki bin on üçte bindiği taksiyi durdurduktan sonra kendisini Boğaz'ın derin sularına bırakarak canına kıydı. İddiaya göre Çengelköy polis merkezine giden bir taksi sürücüsü yolcusunun köprüden atladığını söyledi. Bu durum gazetelerde şöyle anlatılmıştı. Çengelköy polis merkezine gelen taksi şoförü binen kişinin bana yazar Metin Kaçan olduğunu söyledi. Üsküdar'da ev varmış, oraya gideceğini söyledi. Köprüye girdikten sonra fotoğraf çekeceğini söyleyerek yavaşlanmamı istedi. Aklıma kötü bir şey gelmediği için yavaşladım. Ben ne olduğunu anlamadan cep telefonunu ve cüzdanını koltukta bırakıp aşağı atladı. Ben müdahale edemeden koşarak korkuluklara ulaştı ve kendini aşağı bıraktı şeklinde ifade verdi. Polis Metin Kaçan'ın kimliğini takside bıraktığı cüzdandan tespit edince abisi karikatürist Hasan Kaçan'ı aradı. Polis merkezine giden Hasan Kaçan yanında kardeşine ait fotoğraflar getirdi. Taksi sürücüsü fotoğraflara bakarak onun Metin Kaçan olduğunu teşhis etti. Bunun üzerine konuyla ilgili çalışma başlatıldı. Yapılan aramada Metin Kaçan'a ait olduğu iddia edilen çanta bulundu.
Çantada Kaçan'a ait kimlik vardı. Deniz polisi de Boğaz'da arama yaptı. Ancak tüm aramalara rağmen Kaçan'ın izine rastlanılmadı. Sosyal paylaşım sitelerinde Metin Kaçan'ın canına kıydığı haberleri yayıldı. Kaçan'ın öldüğüne dair sosyal medyada çıkan söylenti ailesi ve arkadaşlarını tedirgin etti. Akşam saatlerinde ağabeyi karikatürist Hasan Kaçan Twitter hesabından paylaştığı mesajla konuya açıklık getirdi. Hasan Kaçan mesajında şu ifadelere yer verdi. Metin Kaçan'la ilgili bilgiler maalesef doğrudur. Aile olarak bir umuttur diyerek paylaşmadık. Acımızı paylaşan herkese teşekkür ederiz. Cenazesi ölümünden on altı gün sonra Beylikdüzü sahilinde bulundu. Cansız bedeni kılınan cenaze namazının ardından Edirne Kapı Mezarlığı'nda bulunan aile kabristanına defnedildi. Metin Kaçan'ın ölümünden sonra çeşitli iddialar ortaya atıldı. Aşk acısı çektiği söyleniyordu. Üstelik bu oldukça karmaşık bir ilişkiydi. Zira aşık olduğu kadının evli olduğu ancak bunu Metin Kaçan'dan gizlediği söyleniyordu. Hasan Kaçan, Metin Kaçan'ın bedeninin bulunmasından hemen önce ilk kez A Haber'de Selin Ongun'un sunduğu Bir Sormak Lazım'da açıklamalar yapmıştı. Metin Kaçan'ın aşk acısıyla canına kıydığına inanmadığını belirten ağabey programda şunları söylemişti. O bin dokuz yüz doksan beşte öldürüldü. Hayatımızdan kasti olarak kaldırıldı. Buna sebep olduğum için üzgünüm. Bir dönem yaşadığım gönül değişimi birçok insanın tepkisini çekti. Bizim aileden birinin ayağa takılıp düştüğünde tüm sırtlanlar üzerine geldi. bin dokuz yüz doksan beşteki olayı dönemin konjonktüründen ayırt edemezsiniz. yirmi sekiz Şubat'tan payını sadece gazeteciler ve siyasiler değil sanatçılar da aldı. Metin Kaçan bin dokuz yüz doksan beşe kadar son derece neşeli, ortamda espri kaynağı olan, peşinden insanları sürükleyen biriydi. Kardeşimin altından kalkamayacağı bir şey olduğunu sanmıyorum. İtikadı olan inançlı bir insandı. İntiharın karşılığını bilen, çekinen biriydi. Onun omzuna bir damga yapıştı. İşlemediği bir suçtan iftira ile hapiste yattı. Vücuduna medyanın yönlendirmesiyle on bir şiş aldı. Bu olaya neden olanlar vicdan azabı çekecekler. Hapse atılmasına, tecavüzcü damgasını yemesine sebep olanlar elbette cezasını çekecek. Yanlarına kar kalmayacak. Kardeşim ölene kadar bu yafta üzerinde kalacak. Ölüyüm de kurtuluyum demiş olabilir. Kardeşimle çok daha yakın olmayı ıskalamış olabilirim. Ama hayatın zorlukları işte. Keşke biraz daha ilgilenseydim. İşlememiş olduğu bir suç sürekli karşısına çıkıp onu yıldırmış olabilir. Zaten hapishaneden çıktıktan sonra Metin o Metin değildi. Kardeşinin naaşının ortaya çıkmasından sonra sosyal medyadan korkunç yorumlar yapıldığını belirten Hasan Kaçan sözlerini şöyle sürdürdü. Bu dünyadan ayrılan bir insan Rabbi ile baş başa kalmıştır. Romancılığından çok bin dokuz yüz doksan beşteki olayla anılmasına çok üzülüyorum. Çünkü hep mışlı mışlı ifadeler var. Bu konuya duyarlı olan Beyoğlu birinci Ağır Ceza'dan dava dosyasını alıp baksın. Adalet duygusu olan bir hukukçuya okutsun ve ondan sonra yorum yapsın. Eskiden olduğu gibi yine hatırasının arkasından linç kampanyası yapılıyor. Öfkeleniyorum. Linç kültürü bizim öz kültürümüzde olan bir şey değil. Sonradan genlerimize işlenmiş bir kültür. bin dokuz yüz doksan beşte yaşananlar ülke gündemine damga vurmuştu. Herkes bu konuyla ilgili bir şeyler söylemişti. Kimileri onların suçsuz olduğuna inanmış, kimileri ise ölümünü istemişti. Üzerinden neredeyse otuz yıl geçti ve olay hala tazeliğini korumakta.